Baba Şahin gelmiyor mu?
Ayakları ağrıyor ya.
2 dakika üstümü değiştirdim.
Aferin.
Bakın 2 dakika üstümü değiştirdim. Çok güzel. Baba çok güzel bir tane koku var.
Ihlamur işte.
Koparacaksın değil mi? Onda.
Tabii.
Dayı ya bu burada kaldı.
Yapacak bir şey yok.
Yemin et.
Kalsın, bir şey olmaz.
Vallahi mı? Olur aslında.
Olmuyor işte bu.
Olur.
Olmuyor, bir şey olmaz, öyle olsun.
Kollarından çıkarırız. Kollarından. Çıkmıyor ki.
Bir şey olmaz.
Mesela sen şuraya atlayabilir misin? Ne? Şuraya bir atlayabilir misin?
Ben oraya atlayamam ama taş atarım. Ya insan varsa? Yaktır be. Al be. Zor.
Bakın şimdi babam devden oraya geçecek. İyi izleyin. Geç.